Habertürk yazarı Nagehan Alçı, öğretmenler rahata alıştı dedi. Anadolu Eğitim Sendikası Genel Başkanı Mehmet Alper ÖĞRETİCİ, kötü düşüncelerinizi öğretmenlerin üzerinden çekin diyerek Alçı'nın çıkışına tepki gösterdi. Birçok kullanıcı da köşe yazarını topa tuttu. Koronavirüs salgınının eğitim hayatına yansımalarını konu almıştı Nagehan Alçı. Eğitimciler ve velilerin tepkisini çeken yazıda öğretmenler olduğu yerden uzaktan eğitime devam ediyor. Onlar da farkında uzaktan eğitimin neredeyse hiçbir geri dönüşünün olmadığının. Ne sınav var ne sağlıklı bir kontrol. Hele Anadolu'da köylerdeki durumu unutun. Ama öğretmenler de öğrenciler de okulsuzluğa, rahata alıştı sanki. Hakikaten isyan ediyorum. Okulları açmaya ne zaman öncelik vereceğiz ifadelerini kullanmıştı. Tepki çekeceğinin farkında olan Alçı, karşı çıkacak olanlara yarın uluslararası kuruluşların bu konudaki çağrılarını anlatacağım sözlerini de eklemişti yazısına. Bu ifadeler üzerine Anadolu Eğitim Sendikası Genel Başkanı Mehmet Alper ÖĞRETİCİ de öğretmenlerin birçok fedakarlık yaptığını vurguladı. Öğretmenlikle uzaktan yakından alakası olmayan bir kişinin uzaktan eğitimi kolay zannederek öğretmenlere böyle bir ithamda bulunması kabul edilemez. Uzaktan eğitim sürecinde fedakarca görev yapan öğretmenler sizden teşekkür beklemiyor. Kötü düşüncelerinizi öğretmenlerin üzerinden çekin yeterlidir dedi.